Anne uyan, ben acıktım. Yemeğe gitmeyecek miyiz anne?
Hmm.
Dünyanın en güzel annesi, hadi uyan.
<laughs> Canım benim. Asıl sen dünya güzelisin.
Bu kadar güzellik uykusu yeter.
Uyuyup kalmışım. Çok mu uyudum?
Oo, bayağı uyudun işte.
Evet ya, iki saat olmuş. Niye uyandırmadın?
O kadar uğraştım. Beni duymadın ki. Hadi kalk artık, çok acıktım.
Hmm, kızım beni öpmeden kalkmam.
Ben seni öpmez miyim annem beni?
<laughs> Canım.
Anne ateş gibisin, yanıyorsun. Ateşin çıkmış senin.
İyiyim iyiyim. Çok uyudum ondandır. Hadi gel. Yemeğimizi yiyelim.
Anne gerçekten iyi misin?
İyiyim bebeğim, çok iyiyim. Hadi gel. Hadi. Gel montunu giydireyim.
Ne zaman karanlığa gömülsem senin aşkınla aydınlattım içimi. Ben seni kalbimde, bedenimde sakladım. Bende olduğun halde bana inanmadın Eda. İnanmadın.
Hmm, mesela çok güzel.
Beğendin mi yemekleri?
Nefis, nefis.
İyi ki doğdun Eda.
İyi ki doğdun Eda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Eda.
Ne yapacağını biliyorsun.
Biliyor musun? Babanla doğum günümü burada kutlamıştık.
Aa, babamla siz buraya mı geldiniz?
Hı hı.
Aa, pastalar. Mumları da yanıyor.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şimdi kızımın beraber kutlayamadığımız doğum günlerini kutlayacağız.
Yaşasın.
Bir dilek tut bakalım.
Bir değil, beş dilek tutacağım. Bak, bir, iki, üç, dört, beş.
Hı.
Beş mum var.
Peki, tut bakalım beş tane dilek.
Annemle babam barışsın. Bir kardeşim olsun. Adı da Deniz olsun. Dördümüz hiç ayrılmayalım. Hı hı. Tamam, iyi ki hatırlattın. Bir de bütün dişlerim çıksın.
Beşinci dilek nerede?
Ne yapayım, beşinciyi bulamadım. <laughs> Bu güzelmiş. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Hepsi güzelmiş bunların. Anne, anneciğim. Anneciğim hasta mısın? Hasta olma anne.
Yok bir şeyim bir tanem. Ben hemen geliyorum. Ayrılma buradan. Masadan kalkma. Otur bekle. Tamam mı? Hadi.
Efendim Tarık.
Eda Hanım'ın arabasını bütün mobese kayıtlarında incelettim.
Bulabildiniz mi onu söyle.
En son Anadolu yakasında köprü çıkışında görülmüş. Sonra takip edilememiş.
Peki Tarık, aramaya devam et. Neredesin Eda, neredesin?
Gemiler bir bir boğazdan geçiyor. Bir gemi daha. Hmm.
Hayatı seviyorum.
Yine kötü müsün anne?
İyiyim kızım, iyiyim.
Yemeğini yemediğin için bak midem bulandı. Gördün mü?
Aç değilim benim küçük annem. Merak etme beni, rahat ol.
Seni böyle görünce rahat olamam ki. Bir ateşine bakalım küçük yaramaz Eda. Ateşim var yine. Küçük anneni dinlemezsen böyle olur işte. Hadi yatağa çabuk çabuk. Hadi.
Tamam geliyorum, çekme.
Söz dinlemezsen iyileşemezsin. Gel. Yürü.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum. Bak Batu, sana bir şey söyleyeceğim. Artık burada kalman çok tehlikeli. Her an Harun gelebilir.
Harun'u tanırım. Şimdi radar olmuş Eda'yı arıyordur.
Espri yapmanın hiç sırası değil. Ben çok ciddiyim.
Emniyette hatırı sayılır dostları var kızım. Telefonlarını izletiyordur. Çok yakında da bulur. Eda da onu affeder. Görürsün.
Bu sefer öyle olmayacak. Eda onu affetmeyecek.
Kendine bu kadar güveniyorsun ha? Aras'la ikinizi aynı terapiste göndermek lazım. Normal değilsiniz.
Bizimle dalga geçecek en son kişi varsa o da sensin. Sen önce bir kendi haline bak.
Ben halimden memnunum kardeşim.
Doğru. Senin hayatındaki kadınlar acı çekiyor. Sen böyle her zaman çok rahatsın. Oh!